Türkiye'de bir günde ne kadar ekmeğin çöpe atıldığını biliyor musunuz? dört milyon dokuz yüz bin ekmek bir günde çöpe atılıyor. Yılda ise bir milyar yedi yüz milyon ekmek sadece Türkiye'de çöpe atılan ekmek miktarı. Diğer taraftan iki bin on dokuz yılında iki yüz on dört milyar liralık gıda çöpe atılmış. Türkiye'de üretilen kırk dokuz milyon ton meyve ve sebzenin yüzde yirmi beş ila kırkı her sene çöpe atıldığını biliyor musunuz? Bunları maddi kısmı bir tarafa, diğer taraftan da bunların her birinin üretimi için, yetiştirilmesi için enerji harcanıyor. Bu ise doğaya zarar veriyor. Dostlar, en azından ekmekler konusunda bir önerim olacak. Ekmeklerinizi eğer bayatlayacak endişesi taşıyorsanız buzluğa koyabilirsiniz. Ertesi gün aynı şekilde ya, ya da birkaç gün sonra aynı şekilde ekmeğinizi yiyebilirsiniz. Bu şekilde ekmek israfının önüne geçilebilir. Diğerlerine çözüm bulmak da sizin elinizde. Eğer dünyayı seviyorsanız bunu yapabilirsiniz. Çok kolay.